Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızın adı ClockGaming Tr. Çünkü saatleri seviyoruz. Şimdi şöyle bir ev yaptım, hani hile mile yapmadan arkadaşlar. Evet, yeni bir kanal kurdum arkadaşlar. Yani bu videoyu beğenirseniz lütfen subscribe edin. Bu arada Minecraft'ın versiyonu 1.7.2, en son çıkan Minecraft. Lütfen beğendiyseniz bu videoyu subscribe edin. Şimdi açıklamak gerekirse, burada şimdi benim başka bir arkadaşım daha var. O da benim gibi videolar çekecek arkadaşlar. Benim gibi video dediğim gibi o da benim gibi videolar çekecek. Ama sadece hafta sonları o video çekilecek. Yani farklı bir zaman olmayacak. Çünkü adamın bilgisayarı yok. Aa, gece oluyor. Böyle işte fail'larla, şeylerle falan dolu olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi <clears throat> sistemim gayet iyi, o yüzden hani bu şeylerden sıkılmayın. Fraps yüzünden böyle oluyor. Fraps'ın suçu hep her şey. Hani böyle şey falan yüzünden, hani böyle görüntünün kötü görünmesinden yüzünden şey yapmayın. Sistemin gayet iyi. Fraps yüzünden oluyor bu. İşte dediğim gibi arkadaşlar sadece hafta sonları video çekebiliyorum. Evet, hafta sonları. Çünkü adam bilgisayarı olmamış hiç. İnternet kafeden çekiyor. Ve hafta sonları gidiyor. Çünkü adam yurda gidiyor. Bu da şimdi sadece bir deneme videosu, yani bilgilendirme videosu. Nasıl olacağı hakkında. Benim hiç sesleri yok. Çünkü galiba 1.7.2'ye koymamışlar böyle hani pıt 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 kırma seslerini falan.
Öyle işte samimi olacağız falan filan. Öyle şeyler olacak arkadaşlar. <clears throat> Ve bir zombi buldum. Al, al, al. Abi. Arkadaşlar şurayı biliyorsanız hani niye sesi falan yok? Bana bir söyleyin onu lütfen arkadaşlar. İzleyenler hani. Söylesin lütfen. İşte sadece hafta sonları dediğim gibi. Yine söylüyorum. Sadece hafta sonları. Yine ondan niye video falan gelmiyor derseniz nedeni bu. Bu sadece bir deneme videosu. Yani bundan daha iyi olacak gelecek videolar. %70 Minecraft çekeceğiz. Çünkü genelde Minecraft'tan falan konuşuyoruz arkadaşlar. Tamam. Yani fazla konuştuğumuz bir şey yok ama kanal çekmeye karar verdik arkadaşlar. Ve çekeceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi bu sadece hani Fraps'ın ne kadar görüntü şey yaptığını öğrenmek için de daha fazlası gelecek sonradan. Ve bu arada insanların neden videoları sevmediğini falan öğrendim. Ya çok dağınık çekiyor insanlar ya da düzensiz çekiyor, böyle bir yıl çekmiyor, bir ay çekiyor. Bir ay çekmiyor, bir hafta çekiyor. Yani dediğimi anladınız. Büyük ihtimalle. Ama size söylemek istiyorum. Yine söylüyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz lütfen subscribe edin. Bu işe yeni girişmiş olmamıza rağmen gayet iyiyiz bu işte. Yani tepkilerimiz falan. Ama şu arkadaş hakkında konuştuğum arkadaş o kadar iyi olmayabilir hani. Çünkü hani fail olabilir adam. İlkten hardcore çek dedi bana. Anlıyor musunuz? Hardcore çek dedi. Ne, hayır.
Böyle işte samimi olacağız falan filan. Olaylar olaylar. Bazen video çekemeyeceğiz. Ve arkadaşlar bazı sesler, hani şu toplama sesi gelmiyor ya. Onun bir nedenini lütfen söyleyin videonun altında. Ve bu da bir seri olacak, hani bilgilendirme videosu olsa da 16 dakika 16 dakika her gün. Yani çoğu gün diyelim. Her gün demeyelim de. Ya arkadaşlar ben hani videoyu neyle çekiyorsun falan diye soracaklar için Fraps'la çekiyorum. Aa, book buldum. Book buldum. Şimdi kaç dakika olmuş? Tamam. Bunu pişirme lan. Şunu aç gitmesin. Şimdi yapalım. Dun dun. Tamam. 1, 2. Hadi. Heh. Sonunda. Şu iğrenç kazma. Kürek demedik, kazma dedik. Kazmadan kurtulalım. Ya arkadaşlar küfür yazacaksanız lütfen kanaldan yürüyüp gidin. Bana diyeceğinize gidip kendiniz video çekin. Yani küfür edenleri diyorum bunu, herkes demiyorum. Bazıları küfür edebilir yani. Küfür edecek arkadaşlara diyorum. Küfür edeceksiniz yürüyüp gidin kanaldan lütfen. Yoksa sizin o şeylerinizi, yorumlarınızın hepsini sildiririm. O küfür eden herkesin yorumlarını silirim arkadaşlar. Ya almamışım. Vay. Yani bu Survival serisi olacak. Benim arkadaş olmasa da. Torç yapalım. <coughs> Arkadaş şu mikrofon da bana yakın değil ya. Kötü olmuş. Ağaçlandırma çalışması. Bende bon yok ki. Şunlar bana tutacak gibi geliyor. Tamam. Ya ve yarın sınavım var. Ama sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Neyse zaten kolay bir sınav. Ben niye yavaşladım? Fraps yine yaptı yapacağını. 30 FPS'de gidiyoruz. Benim daha da hızlıdır ya. Ya bu botları nereden buluyor ya? Burada. 1, 2. Heh. Sesler geliyor koyunlardan. Çıkımları bitirdik. Abi ben hangi şeydeyim ya? Allah Allah. Ah, 50'ye çıktı şimdi de. <clears throat> Ya, acaba oradaki oralarda ne var? Merhaba tavuk. Al ye. Ya bir tane daha. Bir tane daha. Heh. Al bakalım. Haydi bakalım. Hem de suda. Tövbe tövbe. Oğlum nereye gidiyorsun lan sen? Oğlum yürüsene. Lan yürü gerizekalı. Lan yürü. Al işte. Hadi. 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 Az kaldı. Hadi. Oh süper. Ben tarım diyorum. Toplayıcılığa geçeyim.
Ben hemen bir tane şey yapayım. Şu iğrenç şeyleri de kırayım. Allah. Gece olmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler.